Merhabalar, ben Oya Aydoğan. 10 Şubat 1957'de Erzincan'da dünyaya geldim. Ailem henüz ben çok küçük yaşlardayken İstanbul'a taşındılar. Çocukluğum Beyoğlu yakınlarında geçti. Babam Cemal agresif ve sinirli biriydi. Annem ise bir o kadar naif ve sakin biriydi. Babamın bu tavırları bazen öyle boyutlara varıyordu ki kız arkadaşlarımla kapı önünde bile konuşamazdım. Bu kısıtlamalar şiddete kadar gitti. Sürekli babamdan dayak yedim. Maalesef annem de bu dayaktan nasibini aldı. Ama bir gün olsun babama küsmedim. Ortaokul ve liseyi Fransız İlkokulu'nda okudum. Bu yıllarda hem abimin ve 3 tane dayımın sürekli yanımda olmasından dolayı hep baskı gördüm. Okula giderken her gün Beyoğlu'ndan geçerdim ve bütün ünlü isimleri, oyuncuları görürdüm. Küçük yaşlarımdan itibaren onları izleyip oyuncu olmak istiyordum. Ama babam buna karşı çıktı. Sonrasında abim ve dayımların evden ayrılmasıyla rahatlayıp kurtuldum. 1975 yılında güzellik yarışmasında birinci oldum. Ancak ailemin baskıları nedeniyle ödülümü iade ettim. 1976'da ise Ses Dergisi'nin düzenlediği 8. Sinema Artisti yarışmasına katılıp birinci oldum. Bu birincilikle hayallerimi gerçekleştirme fırsatı buldum. Aynı yıl ilk başrolümü Cüneyt Arkın ile Deli Şahin filminde oynadım. Sonrasında Güneş Ne Zaman Doğacak filmiyle yine Cüneyt Arkın'la kamera karşısına geçtik. Sonra ilk arabesk filmim İzzet Altınmeşe ile 1978 yılında çekilen Dertli Pınar filmi oldu. 1978 yılında aynı zamanda Yıldızlar Topluluğu Arzu filmde çalışıp en iyi filmlerden biri olan Neşeli Günler'de oynadım. Yine aynı yıl Ferdi Tayfur'la Son Sabah ve Kemal Sunal'la 100 Numaralı Adam filminde oynadım. Ve Yeşilçam'ın en iddialı kadın oyuncularından biri olduğumu gösterdim. Sonrasında Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses ve neredeyse bütün başrol oyuncularıyla oynadım. En büyük şöhreti Ferdi Tayfur'la oynadığım filmlerde gördüm. Sinema hayatımdaki başarımı evlilik hayatıma bir türlü yansıtamadım. İlk evliliğimi ailemin karşı çıktığı Haluk Ulusoy'la yaptım. Herkesten habersiz nikah kıydık. Fakat mutluluğumuz kısa sürdü. Ayrılmak zorunda kaldık. Boşandıktan sonra annemin evine döndüm. Ve 1,5 ay odaya kapandım. Ölmeyi düşündüm. Bu süreci 4,5 yılda atlattım ve kimseye uzun zaman hayatıma almadım.
1982'de Kemal Sunal'la Yedi Bela Hüsnü filminde rol aldım. Burada Hüsnü'yü canlandırdım. Sonra filmlerime devam ettim. Ve sonra Sevginin Bedeli filminde Gökhan Güney ile ve Yaralı filminde Emrah ile oynadım. Filmlerime devam ettim. 1988 yılında Latif Demirdağ ile evlendim. Bu evlilikten Gurur adında bir oğlum oldu. Sonra bu evliliğim de bitti. Oyunculuğumun yanı sıra 1980'li yıllarda bir süre gazinolarda şarkıcılık yaptım. 1986 yılında Emrah ile yer aldığım Merhamet filminin yapımcılığını yaptım. 1978 yılında televizyon hayatıma Denizin Kanı isimli diziyle başladım. Ve sonra Fırat, Evdeki Yabancı, Pembe Panter, Bez Bebek gibi dizilerde devam ettim. Ve magazin programlarında yorumcu olarak yer aldım. 8 Mayıs 2016'da aort damarı yırtılması sebebiyle hastaneye kaldırıldım. 12 saat süren ameliyat sonrası yoğun bakıma alındım. Ve maalesef 15 Mayıs 2016'da tedavi gördüğüm hastanede 59 yaşında hayatımı kaybettim. 16 Mayıs 2016'da vasiyetim üzerine Ulus Mezarlığı'na defnedildim. Bütün dostlarım ve sevenlerim üzüntüye boğuldu. Umarım oynadığım filmlerle, dizilerle sizleri mutlu etmişimdir ve güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinize tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, beni asla unutmayın, bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Oya Aydoğan.